Arkadaşlar bug oldu şimdi tek başına. Aa, bir kız bindi. E, arkadaşlar e, bug oldu şimdi sa, sa, e, bisiklet tek başına gidiyor arkadaşlar. Çok değişik. Ben şu an minicik bir buradayım. Bisiklet sürdüğümü zannediyorum sanırım. Çok değişik. Şimdi çantama koydum. Heh, buradayım. Aa arkadaşlar üstte. Üstteyim şu an ben. Bu oyuna bir şeyler oluyor. Aa. Evime ışınlanıp geliyorum ben. Heh, olmadı. Oyuna bir şey oluyor. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi böyle bir kızla karşılaştım. Onunla arkadaş olmaya çalışacağım şimdi. Arkadaşımla beraber. Arkadaşım gitmiş. Heh. Arkadaşlar o kızın gerçek paralı şeyleri var. Kuromi'nin saçı var. Arkadaşlar Kuromi hayranıyım ben tam bir. Çok seviyorum Kuromi ve Cinnamoroll'u. Siz de seviyor musunuz? Ee, eğer Cinnamoroll'u sevenler varsa ee, a, e, beğensin. Kuromi'yi sevenler varsa da yorum yazsın arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bu arada ee, X X X X X e, senin videomda e, yer aldın. Umarım e, bir şey olmaz senin için. İnşallah e, kötü bir şey olmaz. E, istemezsin diye e, düşünmem. Ay istemezsin diye bir şey olmaz inşallah. Cümle kuramadım. Kız gitti. Kalp gönderecektim kıza. Görüşürüz.